19. yüzyılın Osmanlı İmparatorluğu'nda tahtın arkasındaki güç mücadeleleri ve entrikaların gölgesinde bir adamın adalet arayışı tüm saray duvarlarını titretecek bir fırtınaya dönüştü. O adam Çerkez Hasan'dı. Sultan Abdülaziz'in kayınbiraderi, bir asker ve bir intikamcı. Sultan Abdülaziz'in trajik ve esrarengiz ölümüyle derin bir yas ve öfke duyan Hasan, adaletin yerine gelmesi gerektiğine inanıyordu. Padişahın zorla tahttan indirilmesi ve şüpheli ölümünün ardından Osmanlı Devleti'nin kaderini değiştiren bir gece yaşandı. Çerkez Hasan, İstanbul'un karanlık sokaklarında ilerlerken içinde büyüyen intikam ateşiyle Osmanlı'nın en güçlü isimlerine meydan okuyacak bir planın eşiğindeydi. Tarih kitaplarının kana bulanmış bir adalet olarak kaydedeceği bu olayda Hasan'ın attığı her adım Osmanlı'nın kaderini nasıl değiştirdi? Ve bu cesur suikast gerçekten adalet mi getirdi yoksa imparatorluğun geleceğini daha da karanlığa mı sürükledi? Çerkez Hasan. Çerkez Hasan 19. yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış bir Osmanlı askeri ve muhafızıdır. Çerkez Hasan, Sultan Abdülaziz'in kayınbiraderi olarak saray çevresinde önemli bir konuma sahipti. Çerkez Hasan'ın kardeşi Neşere Hanım, Sultan Abdülaziz'in eşi olması sebebiyle Hasan, hanedan ailesine oldukça yakın bir konumdaydı. Bu yakınlık Çerkez Hasan'a sarayda kendine bir yer edinme ve etkili olma fırsatı sağladı. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi ve 1876'da şüpheli bir şekilde ölümü Çerkez Hasan'ın hayatında bir dönüm noktası oluşturdu. Hasan, Sultan Abdülaziz'in zorla tahttan indirilmesini ve ardından ölmesini kişisel bir mesele olarak gördü. Abdülaziz'in ölümünün intihar olarak bildirilmesine rağmen Hasan bu olayın bir suikast olduğunu ve sorumluların cezasız kalmaması gerektiğine inanıyordu. 1876 yılında Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi ve ölümünden sonra Çerkez Hasan bu olayın başlıca sorumlularından olan Serasker Hüseyin Avni Paşa ve Mithat Paşa'ya karşı büyük bir kin beslemeye başladı. 15 Haziran 1876 gecesi Hasan, Babıali'de Sadrazam Mütercim Rüştü Paşa'nın konağında yapılan bir kabine toplantısında ani bir baskın düzenledi. Bu baskında Hüseyin Avni Paşa'yı ve Hariciye Nazırı Raşit Paşa'yı öldürdü. Suikast sırasında birkaç kişiyi daha yaraladı ve ancak Hasan kısa sürede etkisiz hale getirildi ve tutuklandı. Çerkez Hasan yaptığı bu saldırının gerekçesini Sultan Abdülaziz'in intikamını almak ve Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceğini korumak olarak açıkladı. Ancak eylemi Osmanlı yönetimi tarafından şiddetle kınandı ve kısa süre içinde idam edildi. İşte arkadaşlar, Çerkez Hasan'ın belgesini bugün sizlerle beraber okuyacağız. Belgemize hu hu ve bismi dediğimiz Besmele'nin kısa kodundan başlıyoruz. Burada arkadaşlar Telgraf kodları yer alıyor. Çünkü bu belge birden çok yere gidiyor arkadaşlar. 2596 pardon evet 2596 2. Ordu Müşiri makamına 97, 98, 99, 800'lere kadar gidiyor. Ve 3. Ordu ve 4. ve 5. Ordu Hümayunları müşirlerine ve 6. Ordu nezaretine ve Girit ve Bosna Hersek ve İşkodra ve Niş ve Yeni Pazar. Burada da kodlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Vidin, Viyana, Varna, Tuna cihetleri kumandanlarına başka başka telgrafname. Kelime 259, saat 11 ve numarası arkadaşlar. Şifresinde görüyoruz. Bundan 3 sene mukaddem Mektebi Harbiye-i Şahane'den mülazımlık rütbesiyle çıkarak Bağdat'a gitmek üzere uhdesine yüzbaşılık rütbesi tevcih olunmuş iken her ne hal ise mahalle memuriyetine gitmeyerek burada bazı memuriyette istihdam olunmak ve muahharan mahalle meskûreye gitmek üzere ve uhdesine kol ağalık rütbesi tevcih olunmuş ise de yine gitmekten imtina eylediği cihetle Bab-ı Seraskeriye'de haps edilmiş ve bu cuma günü mahalli memuriyetine gideceğini beyan eylemiş ve binaenaleyh Perşembe günü muhasebeden çıkarılmış, mahpustan çıkarılmış olan Çerkes Hasan Perşembe akşamı Serasker Paşa Hazretlerinin sahil hanesine azimetle müşarun ileyhi sual eylemiş ve oradan dahi bu gece Übbehetlü ve Devletlü Mithat Paşa Hazretlerinin konağında meclisi mahsus olduğundan Serasker Paşa'nın orada olduğu haber verildiği cihetle oradan hemen çıkarak doğruca Mithat Paşa Hazretlerinin konağına gelip kendisi zaten yaverlikte bulunmuş olduğundan orada bulunanlar tarafından mümanaat olunmadığı cihetle doğruca meclis odasına giderek bir elinde kama ve bir elinde revolver olduğu halde Serasker müşarun ileyh revolver ile vurmuş ve orada mevcut bulunanlar tarafından merkumun tutulması zımnında olunan teşebbüsat esnasında Hariciye Nazırı ve Bahriye Nazırı ve Mithat Paşa Hazretlerinin tebaalarından Ahmet Ağa'yı ve sonra dahi merkumu tutmaya teşebbüs eden Bahriye Zabitanından Yaveri Harp Kol Ağası Şükrü Bey'i vurmuş ve bunlardan Serasker Müşarun Leyh ile Hariciye Nazırı ve Ahmet Ağa ve Yaveri Harp Şükrü Bey vefat eylemiş ve muahharen konağına celp olunduğu Celp olunan Asakir-i Şahane'den bir neferi kezalik idam ve diğer neferi dahi cerh etmiş ve nihayet kendisi dahi ahz-ı girift olunarak Divan-ı Harp kaidesine tevfikan tanzim olunan mazbata ve sadır olan irade-i seniyye üzerine salp ve idam kılınmış olmala malumat olmak üzere ma teessüf beyanı keyfiyet olunur. 6 Haziran 292. Evet arkadaşlar, belgemiz bu kadardı. Çerkez Hasan'ın hikayesi arkadaşlar. Bir Osmanlı trajedisi diyebiliriz. Sultan Abdülaziz'in intikamını almak için yola çıktı ve bu uğurda arkadaşlar kendisi de asılarak idam olundu. Sultan Abdülhamit, II. Abdülhamit tahta geçtiğinde kendisine bir mezar yaptırıyor arkadaşlar. Bugünkü mezarı bakalım nerede? Çerkez Hasan. Arkadaşlar bakalım. Çerkez Hasan. Edirne Kapı Mezarlığı'nda da arkadaşlar Çerkez Hasan defnedilmiş. Evet. Mezar taşında da şu yazılı: Ümera ve Guzat-ı Çerakisten. İsmail Bey'in oğlu olup harp okulunu bitirip kıdemli yüzbaşı rütbesindeyken genç yaşında veli nimeti uğrunda fedai can eden Şehit Çerkez Hasan Bey'in kabridir. Doğumu 1850, ölümü 1876. Evet arkadaşlar, kendisine de Sultan Abdülaziz'e de buradan rahmet diliyoruz. Tabi diğer vefat edenlere de. Bu da tarihimizin bir olayı arkadaşlar. Belgesini de sizle paylaşmak istedim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bununla alakalı bir iki kaynak da arkadaşlar açıklama kısmına ekleyeceğim. Görüşmek üzere.